Necmettin Erbakan Kültür Merkezi ile ilgili bir konu gündeme geldi. Onu da ifade edeyim. Arkadaşlar, Silivri depreminden sonra hemen arkadaki okullarımızda hasar oluştu. Beykoz normalde zemini oldukça sağlam olan bir yer ama dere yataklarının olduğu yerde sıvılaşma etkisiyle depremin şiddeti daha fazla hissediliyor. Dolayısıyla binalarımızda da hasar oluşabiliyor. O bağlamda biz binaya tekrar baktırdık. Onun üzerine binanın günümüz koşullarına uygun olmadığı ortaya çıktı. Şimdi ne yapacağız? Bir kere orayı kullanma şansımız yok. Güçlendirmeye kalksanız ne kadar doğru? Bir maliyet hesabı çıkarıyorsunuz. Bizim bu Beykoz'un, belediyenin, kaymakamlığın, adliyenin olduğu bu bölgeyi bir cazibe merkezi haline de getirmemiz lazım. Bina çürük çıkmasaydı bunlar olmayacaktı. Belki çok uzun vadede olabilirdi ama bina çürük çıkınca, güçlendirme maliyeti de çok yüksek olunca şöyle düşünmeye başladık. Biz arka tarafta Aile Kadın Destekleme ve Engelliler Merkezi İSKİ binası vardı, çürüktü, yıktık. Onun yanına böyle bir proje için hazırlıklarımız vardı. Hatta ruhsat aşamasına kadar gelmişti. İmar planlarında da öyle. Yani ruhsatı dahi vardı. Biz projede biraz tadilata gittiğimiz için zaman alıyordu. Buranın çürüklüğünü öğrenince dedik ki o projeyi biz başka yerde gerçekleştirelim. Başka bir arsa bulalım. Kültür merkezini oraya çekelim. Yeni kültür merkezi yapılınca, ne aynı isimle yeni kültür merkezi yapılınca bu ön tarafı da boşaltmış oluruz. Bu imkan nasıl doğdu? Bizim atölye garajlar şefliğimiz, o dönemde müdürlüğümüz destek hizmetlerine bağlı şimdi. Çavuşbaşı bölgesine taşıdık ve orada da gerçekten uygun yerlerimiz var. Hem otopark olarak kullanabileceğimiz, hem sosyal donatı, kültür merkezi olarak kullanabileceğimiz yerler var.
Depremden sonra böyle bir adım atmamız binanın çürüklüğünü ortaya çıkardı. Güçlendirme maliyetinin çok yüksek olacağından sebep arkada da yer olması bizim böyle bir arayışa yönelmemize vesile olmuş oldu. Şimdi çalışmaları yaptırıyoruz. Onu sizlerle de paylaşırız. Yani önümüzdeki süreçte maalesef çürük olan o bina yıkılacak. Aynı isimle arka tarafa yeni kültür merkezini, bugünün ihtiyaçlarına uygun kültür merkezini gerçekleştireceğiz.